Genetik ve biyomühendisim. Yazarlık yapıyorum. Siirt Fuarı'ndayım. İmza günlerimiz devam ediyor. Ayın on yedisine kadar inşallah. Şimdi gen teknolojisine baktığımız zaman kişiye özel ilaçlardan tutun, herhangi bir aspirinin bile bir insana hem zararı vardır hem de yararı vardır. Biz bu e, zararı minimuma etmek için e, kişiye özel ilaçlar yapıyoruz. Aynı zamanda erken teşhis dediğimiz olaylar da var. Kişi ileride elli yaşında, altmış yaşında hangi kansere, kalp krizine yatkınlığı olup olmadığını tespit ediyoruz. O sayede erken teşhis yapıyoruz. Hatta Angelina Jolie meme kanseri olmadan önce memesini aldırdı. E, bu teknolojimiz var. Mesela istihbaratta kullanılan teknolojilerde de e, parmak izinden e, insanın robot resmi çıkartılıyor. Kaş rengi, göz rengi, saçı, boyu, tipi direkt e, çıkartılıyor. Yapay organlar kullanılıyor. E, şimdi yavaş yavaş başlandı. Artık organ ihtiyacı için insandan alınmaya gerek yok. İnsanın kök hücrelerinden böbrek e, yapılmaya başlandı. Ama kullanımı daha e, bir on yıl, yirmi yıl gibi bir süresi var. Bunlar iyi yanlarıydı. Şimdi kötü yanlarına gelecek olursak. Şimdi Amerikan başkanları ve diğer devlet başkanları bir ülkeyi terk ederken bardağını dışkısına kadar geri götürmek zorundalar. Yapma gayelerine baktığımız zaman bir suikaste maruz kalmamaları için. İleride yakalanacağımız hastalıklar nelerse onları bilebiliyoruz. Ve bunu erkene çekebiliriz. Sadece ikiziniz dahi olsa etki etmeyecek, sizi etkileyecek bir teknolojiyle yapılıyor bu. Bunun örnekleri var mı? Çok örnekleri var. Amerika bunu Latin Amerika'daki devlet başkanları üzerinde çok çok güzel oynadı. iki bin on bir yılında Hugo Chavez bir açıklama yaptı B B C'de. Beni Amerika kanser yaptı, benimle yetinmedi. Diğer Latin Amerika'daki devlet başkanı arkadaşlarımı da kanser yaptı. Gene Latin Amerika'daki devlet başkanı iç çamaşırını Çin'den getirtiyor. Çin'deki fabrikaya C I A bir e, ajan yerleştiriyor. Devlet başkanının yanında da bir ajanımız var. İçtiği bardaktan veyahut lavabodan herhangi bir materyal alıyoruz. Analizini yapıyorlar devlet başkanının. Cilt kanserine yatkınlığını tespit ediyorlar. Devlet başkanının rutini Çin'den e, iç çamaşırı alması, yüksek sıcaklıklarda kaynatması. Bunu aşmamız için ne yapabiliriz diye bakıyorlar. E, normal bakteriler e, yüksek sıcaklığa dayanmıyor. Allah-u Teala öyle bir güzel sistem yaratmış ki yanardağlarda yaşayan bakteriler var. on bin derecelere kadar dayanabilen termobakteriler. Bu bakteriler de e, fabrikadan e, üretim tesisine yerleştiriliyor. Kişiye özel yapılıyor çünkü. Sen ben giysek hiçbir sıkıntımız olmuyor. Devlet başkanı altı ay içerisinde kanser olup ölüp gidiyor. Bunu global e, bakımdan yapacak olursak veya hani bir topluluk açısından da yapacak olursak doksanlı yıllarda Oktar Babuna ile birlikte kanlarımız gitti. Ve yüz altmış bin adeti Almanya'da kayboldu bir laboratuvarda. Osman Durmuş dönemi Sağlık Bakanı engel oldu daha sonra buna.
Ondan sonra bizde garip garip hastalıklar çıkmaya başladı. S M A'lar artıya, artmaya başladı, otizm artmaya başladı. Değişik değişik daha sayısız hastalıklar başladı. Ve bunun arka planına bakıyoruz, faili bulabiliyoruz. İlaç firmaları en büyük faillerimizden biridir. S M A'nın ilacını kim satıyorsa, çünkü gen hastalığıdır S M A'da. Komplo, komplo, komplo diyecekler ama abi ortada bir reel, realite var. İstatistiksel olarak bir artım var. Ee, buna ne diyecekler onu bilmiyorum. Benim kitabımda da ee, şöyle göstereyim. Bu komplolardan yola çıkarak üç tane cinayet işleniyor. Genetik yollarla işlenen cinayet, temas etmeden üç tane kişiyi öldürmem gerekiyor. Ters köşeler çok var. Akıl oyunları çok var kitabımda. En sonunda da birini ya öldüreceğim ya yaşatacağım. İkisini de yapmıyorum. Üçüncü bir yol vardır. Hayat her zaman bize gösterilenden farklı bir yolda daha vardır. Onu yapıyorum. Zeka geniyle oynayıp insanları aciz hale getirebilirsiniz. Düşünmez hale getirebilirsiniz. Yaratıcının o e, muazzamlığına dokunduğunuz an insan mahveder çünkü. Adenin, guanin, timin, sitozin. Ve bu insan genomunu yazacak olsak neredeyse altmış yılımızı alır. Muhteşem bir teknoloji, e, muhteşem bir yaratıcının gücünü buradan görüyoruz. İnsan ne yerse odur. İnsanın yediği insana sirayet eder. Eski düşünür alimlerin hepsinin bu sözleri boşa değildir yani. İnsan genetiği değiştirilmiş gıdalar yedikçe o genetiği değiştirilmiş gıdalar bize sirayet ediyor. Kısırlık sayıları gün geçtikçe arttı. İsrail'den gelen tohumlarda eskiden bir mesela domates bir kilo verirse şimdi beş kilo veriyor. Abartıyorum ama beş kilo veriyor veya buğday da aynı şekilde başaklar artık taşıyamaz hale geliyor. Ama aynı zamanda da buna kısırlık geni koyuyorlar ki gelecek sene sen ondan satın alasın diye. Bu da bizi kısır yapıyor. Veya Amerika'da bu mısırları yediler gençler belli bir dönem. Mısırların boyu ufaktı, onları devasa hale getirdiler. Üretimi arttırdılar. Onlarda da belde açıklık yaptılar. Suratlarda değişiklik oldu. Çocukların boyları uzun oldu. Zeka geriliği birazcık başladı maalesef. Otizm başladı çocuklarda yediklerimizde. Veya hayvanda kullanılan yemlerde bile tehlike var. Ve oradan da gene bize geçiyor. Ata tohumuna dönmek zorundayız maalesef. Geleceğin e, en büyük tehdidi gıda ve su. Temiz su kaynağı, helal gıda. Helal gıda da G D O'suz gıdadır. Yaratıcının ilk, Allahu Teala'nın ilk yarattığı gibi bıraksak bize hiçbir şey olmayacak.